Daha evvel diyelim ki kemoterapi veya radyoterapi almış kişilerde bir nüks durumu görüldüğü zaman immünoterapi tedavisi uygulanılabilir mi?
Tabii ki buna engel bir durum yok. Biz bunları bildiğiniz gibi birinci seri, ikinci seri veya birinci hat, ikinci hat tedaviler olarak nitelendiriyoruz. Bu süreç aslında hastalıkla bir mücadele sürecimiz. Biz bildiğiniz gibi biraz daha hani bu malin hastalıkları hani yok edelim, yok edeceğiz gibi bir argüman yerine onların birlikte yaşanılabilir kronik hastalıklar olması ilk başlangıçtaki hedefimiz. Bu tür buna benzer çok hastalıklarımız var. Diyabetimiz böyle, tansiyonumuz böyle, ne bileyim ben bir takım romatizmal hastalıklarımız böyle ve farklı tedavilerle bunları yaşam boyu birlikte yaşanılabilir, kontrol edilebilir hastalıklar şeklinde sürdürüyoruz. Kanseri de böyle yapalım istiyoruz ki kanserlerin çoğunda bu da sağlanmış durumda. Bu süreç içerisinde daha önceden ameliyat olmuş, radyoterapi almış, kemoterapi almış hastalarda şu andaki durumlarına uygun immünoterapötik tedavileri almaları da çok çok mümkün ve oldukça başarılı sonuçlar da bu aşamada da alabiliyoruz.